Çinli Müslüman adam Müslüman olmayan Çinli bir kadınla evlendi. Müslüman bir çocukları oldu. Babası küçüklüğünden beri ona İslam'ı, Kur'an'ı, bazı meseleleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in İslami ahlakını anlatıyordu. Çocuk İslam'ı sevip babasından abdest ve namazı öğrendi. Aynı zamanda orucu, haccı, zekatı, sadakaları, ibadet ve amelleri de öğrendi. 7 yaşına geldiğinde babası annesini ibadetlerde yaşadıkları uyuşmazlıklardan dolayı boşadı. Annesi onu dini yönden çok zorlasa da Budist annesiyle yaşayan bu kız İslam dininde sabit kaldı. Günler geçti. Mübarek Ramazan Bayramı geldi. Kız okulundan Müslümanlarla beraber bayramı kutlamak için izin isteyince okul idaresi isteğini kabul ederek ona izin verdi. Bayram sabahı erkenden uyanarak Müslümanlarla bayramı kutlamak ve bayram namazı kılmak için mescit aramaya başladı. Ancak yolunu kaybederek mescidi bulamadı. Zavallı kız öğle namazına kadar cadde cadde dolaştı. Bu bölgeye yakın camiyi birkaç kişi ona söyleyince mescide varana kadar yürümeye devam etti. İçeri girince Müslümanlara başına gelenleri anlatmaya başladı. Ona çok acıdılar. Yardıma muhtaç Müslümanlara dağıtmak için biriktirdiği bozuk paraları çıkardı. Onlara Allah'ı, Resulünü, İslam dinini, Müslümanları ne kadar sevdiğini anlattı. Muhtaç ve mazlum kişilerin varlığını duyunca para biriktirdiğini söyledi. Onlara yardım etmek istediğini ancak bu kadar biriktirebildiğini söyleyince mescitteki herkes ağladı. Kalkıp onu selamlayarak bayramlaştılar, tebrik ettiler. Onlarla çok güzel vakit geçirdi hayatı boyunca hiç bu kadar güzel vakit geçirmemişti. Bayramlaşma bittikten sonra birkaç kişi onu evine götürmek istedi. Yanlarına birçok elbise, hediye, tatlı alarak gittiler. Annesi onların çocuğuna olan sevgisini görünce İslam'ı düşünerek onun hakkında okuyup bilgi sahibi olmaya başladı. Kızının yardımıyla kelime-i şehadet getirerek Müslüman olduğunu ilan etti. Hemen aklına birçok sıkıntı yaşattığı kızının babası geldi hemen onu arayarak Müslüman olduğunu haber verdi. Yaşattığı her şey için de ondan özür diledi ve adama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir kul intikam almaya gücü yettiği halde bir şeyi affetmesi sebebiyle Allah ona dünyada izzet verir, güçlü kılar buyurduğu hadisini okuyarak ona lütfen beni affet, kızımıza ve bana geri dön dedi. Adam özrünü kabul ederek ona tekrar döndü. Evlerinde dilediği gibi ibadet edebilen kızlarınınsa mutluluğu tarif edilemezdi. Ya eyhellezine amenu ruku'u ve'sjudu ve'budu rabbakum ve'f'alul hayra le'allekum tuflihun ve cahilufu fillahi hakka cihaadihi هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج مله ابيكم ابراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير